Hocam eskiden olacak olayları söylerdiniz, olurdu ve şaşırırdık. Şimdi ise olan olayların faillerini de anında deşifre ediyorsunuz diyor. E ben bak diyorum ya adamlara, siz söyleyin daha doğru olur diyorum. Yani bana söyletmeyin diyorum. Kendileri söylüyor. <laughs> Ya hayret ki bak bu homoseksüelin cinayet işlemesinde F B I yıldırım hızıyla dağılmış. Aman demiş arkadaşlarına falan bunun homoseksüel olduğunu söylemeyin. Herkesi tembihlemiş. Ya adamlar zaten senin sözün ara gidecek tipler mi onlar? Yani adam artık aşmış yani. Şakır şakır söylediler homoseksüel olduğunu. Bak bunu da dedim ki bak saldırıyı İngilizlerin devleti yaptı dedim. Tak oradan bu bizim elemanımızdır diyor. Hepsi İngilizlerin devletinin hücrelerinin elemanları. İntihar için hazır en az bin elemanı var İngilizlerin devletinin. En az bin.